Hareke neydi?
Harfi sesli yapan işaret.
Evet, harfi sesli yapan işaret. Güzel, bravo. Harekete kaç tane ses var?
3.
3 ama ikinci şeylerle 6. Peki bu neye göre değişiyor?
Harflere.
İnce harfe göre, kalın harfe göre değişiyor bu sesler, değil mi?
İnce harf ve kalın harfe göre.
Şimdi kırmızıları ne koydum ben?
Kalın.
Kalın harf. Yani bu demektir ki bu kalın harfler okunuşları hep A sesiyle, I sesiyle ya da U sesiyle olacak. İnce harflerin okunuşları
İ, E,
E sesiyle, İ sesiyle ve Ü sesiyle. Şimdi hareket dedik 3 tane. O harekelerin de adını öğrenelim. Üstün, değil mi?
E, A.
Üstün, A, E harfin üstünde. S, I, I, Ötre, U, Ü.
İ, E,
Şimdi okuyalım. S, Si, Sü. Bu ne?
Sa.
Sa, Si, Su. Bu ne harfi? Z. Okuyalım. Z, Z, Zü. Bu za harfi değil mi? Kalın. Ne olacak bu şimdi? Za, Zi, Zu. Bak bundan ayırdık bunu değil mi? Bu Z, bu za. Bu neydi? T. Bu T. Bak T, T, Tü, Ta, Ti, Tu. Ayrıldı, gördük mü? Şimdi bu ne harfi? H. Ben iyi yazamadım o yüzden. H. Değil mi? Okuyalım şimdi bunu.
H, I,
Ü, bu H, I, U. Evet. Bu ne harfi? Kef harfi. K, Ki, K. Bu K, H, Ku. Evet. Harfleri bu şekilde ne yapıyoruz? Harekeleri harflerde bu şekilde uygulayarak incesi nasıl okutur, kalını nasıl okutur öğrenmiş oluyoruz sevgili çocuklar.